Unuttu demişiz. Bir de büyütebilsem. Evet. Şimdi dün konuştuklarımızı hatırlıyor musunuz? Onlar duruyorlar. Döndü Boztepe ve Manisalı Seher'le ilgili yayın tamamıyla duruyor. Şimdi bu Manisalı Seher'in yalanları buradan bizim köye yol olur. Valla bu kız da tutuklanmıyorsa <laughs> ben de bir şeyler düşünmeye başladım yani, ufaktan ufaktan söyleyeyim ya. Cezalar caydırıcı olmalı. Bak yoksa kulağımıza, aklımıza su kaçar. Cezalar caydırıcı olmalı. Yani bu salak <laughs> sen sözüm meclisten dışarı. Burada bu konudan bahsetmiyorum. Öyle birbirimizle alakalı konuşuyorum. Şurada chat'teki bütün arkadaşlarıma söylüyorum. Yoksa insanlar der ki hani bu salak yaptı, tutuklanmıyorsa ben de yapayım der. Onun için aman ha. Aman ha, cezalar çok caydırıcı olsun. İnsanlar yapmasın böyle işler. Yoksa insanlar ne yapar biliyor musunuz? Ekrana çıkar, şöyle bıçakladım böyle bıçakladım diye anlatır. Adaletin geldiği son nokta vallahi bak. Kadın söylediği yalanları unuttu ya. <coughs> Vallahi unuttu. Hatırlayamıyor da. Geri de gelmiyor. Bu öksürük geçmeyecek galiba. Şimdi bu çocuğu hemen anlatayım. Tekrar gıcık gelmeden. Bu çocuğu birden fazla erkek, 2 ya da 3, adam akıllı dövmüş. Kolunu bacağını kırmış. Ağzından burnundan kan getirmiş. <coughs> Olay bu. Yani bıçak bıçak yok.
Dövmüşler. Ve herhangi bir adli tıp bilgileri de yok. Yalanlar da çok fos. Kekik çayı demli. Tamam. Var evde. Hemen yaparım. Kozalak şurubum da var. Her şeyim var. Sadece içmiyorum ve yapmıyorum. Sadece sizle konuşurken öksürüyorum ya. Normalde gel. <laughs> Bedduası biri bana büyü yapmış ya. Sesi kısılsın inşallah diye. Biliyorsunuz acaba kim? Acaba böyle bir bedduayı, böyle büyüyü kim yapar? Hepinizin aklında aynı isim, evet. Ay tamam, susun, duydum. Çok yüksek sesle söyledim. <laughs> Çok yüksek sesle söylediniz, duydum yani. Şimdi İsmail'i birkaç adam iyice dövmüş. Öldüresiye dövmüşler İsmail'i. Burada hemfikiriz. Bu arkadaş da bu olayın içinde, çünkü zaten bu olayın içinde. Bu yeşil sweatshirt'ün üstünde bir tane de hırkası, penye bilmem nesi falan varmış. O da yok. Onda bir şey de yok. Çocuğun kıyafetinde bu kadar kan yok. Bunun tişörtünde bilmem nesinde var. Şöyle söyleyeyim. Hayır Rosemary, o değil, o benden geçti. O başkalarına sarıyor artık. Onu rahatladım valla. Gitti üstümden. Şöyle bir şey var. Bu arada yayınları da toparlamak için elinden geleni yapıyor sarışın biri, farkında mısınız? Yani bugün bayağı yardırıyordu yani. Hani güzel konular almış, kayıp arıyor falan. İyiydi yani bugün. Geleceğiz, oralara da geleceğiz. İyidir ya. Didem'in şey yapması, olayı sıkı tutması, geçen sezondan bahsediyorum, bu sezondan değil. Ve çok izlenmesi, popüler olması kamçılamış sarışın birini. Baktım bayağı akıllıca yorumlar falan yapıyordu yani. Hatta avukatınla adli tıpçıyı da konuşturmaya başlamış. Onları da konuşturma, uyuyordu ya bütün gün Rami Hoca. Neyse, kim olduğu <laughs> biliyorsunuz artık sarışın biri. Neyse, iyiydi ama ya bugün iyiydi. Ben izledim yani, söyleme. İyiye iyi, kötüye kötü. Çörek otu yağı. Allah'ım, o da var.
Şimdi burada bu kıyafetler Seher'in üstünden alınmış. Bu çocuğun ağzı yüzü bir güzel silinmiş. Birkaç damla bir şey üstüne bırakılmış. Ama çocuğun bacağını, kasığını, orasını, burasını bıçakladığını iddia eden Seher, çocukta bıçak yarası olmadığını duyunca oh dedi. Ne? Ama bana var dendi. <laughs> Çok özür dilerim ama gerçekten Seher'in bakışı öyle değil miydi? Yani Seher'e biri demiş ki bıçakladık demiş ama o da gelmiş diyor bıçakladım yani. Yo bıçak yarası yok diyecek ama bana var dendi diyecek yani. Şimdi Seher'e bıçakladık demişler, yalan. Bu bir güzel dövmüşler yani. 3 erkek, 2 erkek. Zaten ufak tefek bir adammış İsmail. İsmail'i bir güzel dövmüşler. Hi Barbie, evet. Ve Seher olay yerinde değil. Ama biliyor yani. Mesela Seher orada yukarıda beklemiş. Dövmüşler. Sonra Seher de görmüş falan. Bu. Yani Seher olay yerinde değil o anda. Ve burada ben bıçakladım deyip otopside bıçak çıkmaması kadar saçma bir şey hayatımda görmedim. Ön otopside. Daha gerçek otopsi beklenmiyor. Hikaye şu ki bu çocuk ne deniyor buna? Sahte gelin mi? Bu çocuk sahte gelin mevzundan dolandırılmış. İsmail dolandırmışlar. İsmail dolandırıldığını anlayınca ortalığı velveleye vermiş. İsmail'in de memleketi yani. Sizi mahkemeye veririm, sizi patlatırım, sizi atlatırım bilmem ne demiş. Ondan sonra bunu söyledikten sonra bunlar da İsmail'i susturmaya çalışmışlar. Seher'i de yem olarak kullanmışlar. Seher İsmail'e gel gel demiş, gel gel demiş, yok öyle bir şey demiş, gel evleneceğiz demiş, ben seni seviyorum demiş, çağırmış. Almış götürmüş. Hadi gel müzik dinleyelim, gel azıcık koklaşalım derken İsmail'i tuzağa çekmişler. Olay bu. Olay şu yani. Bundan başka bir şey zaten yok. Konu ne? Daha ne bekliyoruz?
Tecavüze uğrarken, yuvarlanırken bir dövüyor. Bir de öyle anlatıyor ya. Vurdum ben diyor. Bayağı bayağı vurdum falan diyor. Sen nereye vuruyorsun ya? Sen kime vuruyorsun? Yuvarlanırken bıçakladım. Vurdum, vurdum, vurdum. Vurdum, vurdum, vurdum. Sen vurmadın. Onu en az iki erkek dövdü onu. Bu kadar. Konu bu. Konuşacak bir şey var mı bilmiyorum ben. Vallahi benim akrabalardan bahsedelim daha heyecanlı yani. Bu kız söylediği yalanları unutmuş zaten. Burada entrika bu kadar işte. Öbürü desen telefona bağlanan. O ne dediği belli değil. Beni dinliyor musun? Dinleyin beni. Bak duyuyor musunuz? Beni duyun. Kesmeyin. Benim sesim çıkıyor mu <laughs> falan diyor. Televizyon sesini kestirmişler. Televizyona bakınca kendi sesinin çıkmadığını düşünüyor yani. Bunların yaptığı planla ne yazık ki İsmail öldürülmüş. Ama bu planı da değil mi? Emniyet çözemezse çok üzülürüm gerçekten. Gerçekten üzülürüm. Ağlarım. Ağlarım bu cinayeti emniyet çözemezse. Oturur ağlarım. Siz de ağlayın. Protesto ederim emniyeti. Ağlayarak. Adalet bekliyoruz demiş Filiz. Hadi adalet bekliyoruz. Adalet. Seni bekliyoruz. Bak kaç saat oldu. Sevgi diyor ki Berrak Hanım orada gömüp yok edebilirlerdi. Seher'i niye gözden çıkardılar sizce demiş. Ötmesin diye. Çünkü en zayıf halka ya. Ya bıçakladı bıçakladı tutuklanması gerek itiraf ediyor. Evet. Pantolonu tertemiz İsmail'in. Evet. Esma Seher adamın bıçaklanmadığından haberi yok konuşuyor. <laughs> Seher orada değil ki. Seher yukarıda bekliyor. Pantolonda yırtık yok. Çok fazla kan yok. Ama Seher'in üstü başı kan demiş. Bak çocuğu yüzüstü sürüklemişler. Pantolonun arka tarafı sağlam çünkü demiş. Hatice Faruk ve yanındaki arkadaşı ama eşinin de parmağı var burada mutlaka diyor. Eğer yayına çıkarlarsa Faruk, eşi, Taner falan zaten telefonlar gelmeye başlar yani.
Evet, Murat abi konuyu beğenmemiş. Bu konu çok saçma çünkü Seher zaten söylüyor yani. Bu kadar yani. Hani bu kızdan bu kadar çıkar. Başka zorlamayın. Bu kızın kapasitesi bu. Buna öğretilen bir avuç cümleyi normal öğretildiği sırada bile söyleyemiyor yani. Sümeyye, Didem Hanım dedi ki Manisalı Seher için önemli bir ihbar var dedi. Diğer adamla alakalı ve dedi ki Faruk için genç kızlardan hoşlanıyor musun? Yani senin sevgilin Faruk'tu demek istedi resmen diyor. Bence bundan daha önemli bir hani Faruk'un sevgilisi Seher mi olayından daha önemli bir şey var burada. Evet Tuğba'cığım, ben de öyle düşünüyorum. İsmail sahipsiz değil. Ailesinin peşine düşeceğini biliyorlardı. Seher'i bu yüzden yaktılar. Çünkü İsmail'in ailesi İsmail'in parasını da İsmail'in de peşine düşeceklerdi. Eğer İsmail öldürülmeseydi bunlar mahkemeye, avukata gidecek insanlardı yani. Aptal da değiller yani. Gayet akıllı insanlar. Evet Selma, ben de böyle düşünüyorum. Dünkü yayını izlediysen Seher'le ilgili yorumumu söyledim. Seher tesadüfen karşılaşmamış, buluşmuş olay günü İsmail'i o ormana çeken Seher. Bu bir tuzaktır. Bu planlı bir cinayettir. Gaye kız tövbe estağfurullah, fok balığı gibi ne dediği belli olmuyor. Hele ağlayışı beni deli ediyor. Hiç mi okula gitmemiş bu kız demiş. Bir şekilde herkes kendi meziyetiyle kendini yetiştiriyor yani. Yani kiminin kart vizitinde doktor bilmem ne yazarken öbürününkinde muhabbet tellalı yazıyor. Onun için ilmini bilmini bilmem de ne okudun.